Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Medipol Başakşehir taktiğini göstereceğim OSM'de. Günceldir 2016.
Geliyorum. Turgut, Turgut nereye gitti?
Yenilmezlik taktiğidir bu arada söyleyeyim. Kaç maça kadar sürebilir onu bilmiyorum. O kadronuza göre şekillenebilir. Kadronuz güçlüyse 25 maç için de geçerli olabilir ya da 30.
Sen. Nerede? Neye gidelim?
İşte en son zor yendiğime bakmayın. Bu yenilmezlik taktiği olduğu için öyle olabilir. Ama farklı skorlar da yendiğim oldu yani.
Olan.
Mesela Antalyaspor'u 3-0, Kayseri 3-0, Adana'yı 2-0 geçtim.
Ya birisi beni gidelim.
Çaykur Rize ile maçım var. Gençler Birliği, Kasımpaşa, Atiker. Onlar kolay. Onları hallederiz biz. Kadroyu da göstereyim bu arada dizilişi. Diziliş çok sıkıntı değil. 4-2-3-1 oynayın arkadaşlar. Medipol Başakşehir'in orta saha çok iyi olduğu için 4-2-3-1'e direkt basın Medipol'e. Böyle oynayın. Yani taktikleri göstereyim bir de. Paslı oyun oynayın. Paslı oyun top sizde kalmasını sağlar ve gol avantajlarını yükseltir. İşte böyle oynayın bunda. Böyle iyi olur yani.
Sen neredesin?
Alan markaj ve offside taktiği hayır olacak. Agresif, rakibe yakın oyna, stil ofansif, tempo yüksek hızda paslaşma olsa çok iyi olur.
Gol. Hayır, neredesin?
Evet, bugünlük süremizin sonuna geldik arkadaşlar.
Gördüysen.
Yeni videolar için likelayın.